Merhaba değerli dostlarım. Cabir İbn Abdullah radıyallahu anh hazretlerinden rivayet edildiğine göre resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. İttekuz zulme fe inne zulme zulümatun yevmel kıyameti. Vettekuz şuhha fe inne şuhha ehleke men kâne kablekum hamalehum ala en sakakû dimâihum ve mehum, Sadaka Resulullah. Zulümden sakınıp kaçınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zalimin karşısına zifir karanlıklar olarak çıkacaktır. Cimrilikten de sakınınız. Zira cimrilik sizden önceki ümmetleri helak etmiş. Onları haksız yere birbirlerinin kanlarını dökmeye ve haramlarını helal saymaya sürüklemiştir. Müslim 1.56 oğlu hadis şerif. Rabbim zulmetmekten, insanlara hakaret etmekten, gıybetten, hasetten, kibirden, gururdan, enaniyetten bütün dinleyicilerimizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.